Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. En son burada bırakmıştık. Hemen direkt ertesi güne başla diyelim. Yeni gün başlasın. Yine eksili başladı paramız. Tabii çok fazla para harcıyoruz. Bu arada niye burada ünlem çıkmış ha? Tamamlanmış. 11 tane peynirimiz geldi. Güzel. Yarın da yine mantarlarımız gelecek. Yeniden gönderebiliyoruz. Tabii paramız olduğu zaman, şu an paramız yok. Buradaki her şeyi göndereceğim. Her yere göndereceğim. Çünkü her tür yiyecekten elimizde bulunsun, depomuzda bulunsun. Şu an peynir var. Peynirle herhangi bir şekilde 11 peynirimiz var. Tam güzel. Bununla yemek yapabiliyoruz sanırım. Ama tabii elimizde tarif varsa yapabiliyoruz galiba. Tariflerimiz... Ha, bu arada bir etkinlik ayarlayalım şuraya. Tam etkinliğimizi koyduk. Buraya yeni görevlerimiz gelmiş. Bizim tariflerimiz nerede yazıyordu ki? Ha, menüde yazıyordu. Şurada, pardon. Düzenli yiyecek. Sana şu an peynirle yapılacak bir şeyimiz yok. Geldiği zaman yapacağız onları. Etkinlik yiyeceklerinde var mı? Ha, burada varmış. Bak bu güzel. Buradan yapabiliriz etkinlik yemeği olarak. Şöyle işaretli kalsın bu. Buradan böyle bunları stoğa ekleyip çıkartabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Elim çilek olsa mesela çilek ekleyebilirdik menüye. Ama şu an direkt ana yemek olarak buradan peynir eklemiş olduk. Menümüzde bulunsun. Buradan da yine aynı şekilde bunları ekleyip çıkarabiliyorsunuz bu şekilde. Yani ben bunu satacağım satmayacağım derseniz onları ekleyip çıkartabilirsiniz. Gayet güzel. Yani para etmeyenleri çıkartabilirsiniz buradan. Mesela meyveyi buna meyve kasesi harcamak yerine kiraz kek veya turtaya harcayabilirsiniz bu meyveleri. O şekilde de yönlendirme yapabiliyoruz. Buradan fiyatlara zam yapabiliyormuşuz bu arada. Yani zam yapabiliriz ama şimdilik kalsın. Şimdilik herhangi bir zama gerek yok. Zaten popülasyonumuz, prestijimiz düşük. Prestijimiz şöyle 1000'i falan geçtiği zaman tekrardan o işlemlere bakarız. Araştırmamıza devam ediyor. Daha çok garson gelecek. Tabii şu an garson gelirse muhtemelen almam onu. Boş yere garsona maaş vermeye gerek yok. Biraz para toplayıp bu mekanı büyütmek istiyorum şu tarafa doğru ki daha fazla müşteri alabilelim, daha çok para kazanabilelim diye. Ama tabii onun için bize bayağı bir para lazım. Şöyle bir hızlandıralım. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Evet, burada biramız bitiyor. Tamam, elimizdeki para kadar doldurduk.
En çok hangisi gidiyorsa ona zam yapmak lazım aslında. En çok bira gidiyor. Yani biraya zam yapılabilir. Şuradan menüden birayı 4 altın yapalım. İngiliz birası geldiği zaman da 5 altın olsun. Aynen bu şekilde. Su önemli değil. Diğerlerine zam yaparız ama şimdi değil. Dediğim gibi şu presimiz biraz yükselsin. Biraz elimize para gelsin. Şöyle günü hızlıca bitirelim. Yarına geçelim ve etkinlikten para gelsin. Aynen bu görevi yapmak için de diğerlerini menüden kaldırıp ana yemeğe çevirebiliriz. O da mantıklı, direkt 4 puan birden veriyormuş. Yani şuradan aynen şunların hepsini kaldırıp sadece ana yemeğe odaklayabiliriz. Ama tabii bütün gün diyor. Yani bunu yarın yapsak daha iyi. Şimdi yaparsak gün yarısı saymayacak. İyi, güzel de paramız geldi. Şimdi gün bitsin. Menüde niye bir şey yandı? Evet, tavuğumuz yıldız almış. Güzel. 2 yıldız diyor. Tamam, bugün daha yapamıyoruz şu an için. Evet, bugün bitti. Kapat. Şimdi o başarımı bir alalım. Onun için de şöyle şunları bir kaldırdım. Sadece ana yemek. Ekmek, ızgara balık, tavuk. Peki peynir, o da ana yemekmiş. Tamam, sadece bu şekilde kalabilir. Şöyle bir gıda kontrolü yapalım. Bunlar için. Şöyle bir yapalım şunları. Yine aynı şekilde buradan da şöyle. Tamam, bu şekilde bence bırakabiliriz. Bu arada İngiliz birası ekleyebiliyoruz. 500 altın da ekleyebiliyoruz. Şu an o yok. Tamam, onu sonra hallederiz. Yine burada şu an için ekleme yapabiliyor muyuz? Sanırım şunlardan ekleyebilirim herhalde ya. Ama peynir getiriyormuş. Ha, gün sona erdiği için yapamıyoruz. Gün içinde yapacağız onu. Peki. Geç yarına. Hemen şöyle insanlar gelsin. Tekrar şunu bir yavaşlatayım. Buradan şöyle mantarlarımızı aldık. Tekrar insanları gönderebiliyoruz ama eksiye düştük. Gün başında maalesef. Eksiye düşüyoruz. Tamam, etkinlikten paramızı aldık. Artıya çıktık tekrardan. Biraz para gelsin. Yapacağız. Gün içinde bütün gün sadece ana yemek yapacağımız için menümüzde ona göre bir kontrol edelim. Ana yemek için ekmek için lazım? Buğday lazım ve et lazım bol bol. Peki. Şöyle buğday alalım. Etimiz var ama yine et alırız. Biraz daha para gelsin. Şöyle hızlandır bakalım. Bu arada araştırma bayağı da yavaş gidiyor.
Hatta ilerlemiyor sanki. Sanırım bunun misafirle alakası var. Neyse kalsın bakalım. Belli olur. Şu an omzun tam noktasında. Daha sonra yine kontrol ederiz onu. Evet, buradan elemanları göndereceğiz. Birazcık para gelsin diye. Çilek. Ormanı ara. Şöyle güçlü kuvvetli abilerden. Yani %100 şekilde gitsin. Güle güle. Kalktılar gittiler, güzel. Bunları mümkün oldukça her gün aslında göndermemiz lazım. O kısım önemli. Çünkü sürekli stok eksiliyor. Hatta bak peynirimiz mesela. Ay bunlar eksilmemiş. Niye ki? Bu adamlar ne yiyorlar? Sadece içecek mi içiyorlar? Kimse yemek yemiyor herhalde. Şöyle bir izleyelim bakalım, belli olur. Herkes içecek içiyor bugün. O yüzden demek ki doğru düzgün para gelmiyor. Hiç henüz bir ana yemek söyleyen olmadı buradan. Benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi gün sonunda belli olur. Araştırma tamamlanmış bu arada. Demek ki kademe kademe ilerliyor. Şimdi buraları ilerletebiliyoruz ama buralara gelmeden önce ben şunları yapmak istiyorum. Şurayı şöyle bitirelim komple ki sıra sıra gidelim. Karışık olmasın. Buradan oldu. Araştırma puanımızdan dolayı 3 tane geldi buradan. Evet, günümüz bitti. İçecekler satılmış. Ödül bonus. Herhangi bir yiyecek falan göstermedi. İlginç. Peki. Niye böyle oldu ki? Menüye bakalım tekrar. Ekmek, ızgara tavuk, balık, peynir. Peki. Etkinlik günü için olduğu için mi acaba? Herhangi çalışanın seviyesini yükselt demiş. Peki. O kalsın. Tam birazdan belli olur ya. Hallederiz onu. Şu para birazcık daha artıya geçsin. Bakalım yemek siparişi gelecek mi? Evet, geldi nihayet bir yemek siparişi. Demek ki dün etkinlik olduğu için saymamış görevi. Bugün muhtemelen sayar. Evet, bir sipariş daha geldi hemen arkasından. Tamam, bugün sayacak onu muhtemelen. Şunu yani alacağız. Tamam, burada sıkıntı yok.
Buraya biraz limonata basabiliriz. Bu arada bayağı da bir gidiyor bunlar. Bunların fiyatlarına ben zam yapsam daha iyi olacak bence. Limonatayı bir yükseltelim. Biraz yükseltelim. Bunlar böyle iyi. Şu bir tık fazla olsun. Bu da böyle kalsın. Güzel para birikmiş. Hemen şuradan ben işçi göndermek istiyorum. Para olduğu için. Mantarımız var. Bundan var. Çileğimiz var. Şunlardan yok. O yüzden bunlardan gönderebiliriz. Yani şunu gönderelim. 100 oluyor mu? Olmuyor. 56 oluyor. Ki bunun zorluğu 80 olduğu halde bu şekildeymiş. İşçiler yetmiyor. Neyse. O zaman kalsın şimdilik. Bir iki kişi daha gelirse öyle yaparız. %56 şansla göndermeye gerek yok. Yapamazlarsa çünkü boşa gidecek paramız. Bu araştırma da bitmiş. Şunu açalım. 13 yiyecek gelmiş. Güzel de para gelmiş yiyeceklerden. Ve şeyde oldu. Şunu da halletmiş olduk. Buradan da güzel para geldi. Çok güzel para geldi işte. Güzel. Elit garson gelecek 120 olduğu zaman. Ha bak bu güzel. Hazır garsonu almışken buradan garson alabiliyoruz. Yani şuradaki neredeydi araştırmamız? Şunu tamamlamışken güzel olacak. Oradan garson gelecek şuraya. Şimdi menüyü tekrar düzenleyelim. Kim ne istiyorsa onu yesin. Şöyle her şeyden koyduk. Etkinliğe de yine aynı şekilde çilek geldiğine göre çilekli pasta koyabiliriz. Gerçi çilek geldi mi? Gelecek. Gelmemiş o. Henüz onu koymayalım. Etkinlik demişken de etkinlik günü belirleyebiliyor muyum? Belirleyebiliyorum. Hala şunlara geçemedik. Popülasyonumuz düşük kalıyor. Yükselmiyor bir türlü. Hep aynı kalıyor prestij. Muhtemelen mekanı daha fazla geliştiremediğim için öyle. Aslında birazcık şöyle geliştirme yapsam güzel olabilir ya. Bak bunlar hep puan artırıyor çünkü. Bizim masalarımız dandik. İyi masalar yüksek puanlar veriyor. Dekorasyonlar varmış mesela. Şu 350 puan birden veriyormuş. Aslında bu güzel olabilir kapının yanında ama. Işıklara bakalım. Işıklar da pek bir şey fark etmiyor. Yani şunlar iyi de.
Ha, bu ekstradan garson yeri ayarlıyor. Şu anda 4 yerimiz var bizim. Bu sanırım 5.'yi almak için. Gerek yok. Bunlar herhangi bir şey vermiyor zaten. Bunlar da vermiyor. Yani mecburen şunlardan ayarlayacağız. Vallahi güzel oldu. En azından bayağı bir seviye arttırmış olduk. Ha, şimdi şeyi ayarlayacaktık şuraya. İngiliz birasını. Bunu da fiyatını değiştirelim. Bence şöyle iyidir. Peki. Başla. Yine hırsız geldi. İyi, yine kovaladık. Güzel. 50 kişiye hizmet verdik Hint'te diyor. Çileklerimiz geldi. Hemen onu menüye ekleyelim. Para yine artıya çıktığı zaman tekrar şuraya el atarız. Yine bir arkadaş sıkıntı çıkartıyor işçilerden. Bunu kovup yenisini alacağım oradan. Hiç uğraşamam. Bir dakika, onun ne özellikleri vardı? Şu üçünü halledeceğiz. Peki. Onu kovduk. Yeni garson alalım hemen. Bak bu daha fazla müşteri çekiyormuş. Bu iyi. Tamam, şu şekilde. Malzeme eksik diyor. Ne eksik? Ha, buğday eksik. Şimdi ne eksik? Et eksik.
Hep bir yıldız bir yıldız. Bir iki yıldız yapamadık. Gerçi şu iki tane daha giderse ekmek. Oradan bir yıldız daha gelecek. O başarımı da tamamlayacağız. Şuradakini. Herhangi bir yemek iki yıldız alsın. İyi iyi. Şuradan adam gönderelim. %100 değil yine ya. Neyse gitsinler ya. %100'e yakın en azından. Herhalde başarırlar. Evet, gün tamamlandı. Hemen direkt yeni gün diyeceğim. Yine artıya çıktım, bir daha göndeririz bunları. Bir günde 1100'den fazla kazanın diyor. Bu bayağı zor. Bir günde 1100 zor kazanırız şu an için. Elimizdeki imkanlar çünkü sıkıntılı. Bu satış fiyatları niye düştü ki? Ha, etkinlikten dolayı. Etkinlik bizi bozuyor bak. Kimse de su içmiyor. O da ilginç. Su eksilmiyor çünkü. Neyse, etkinliğimiz devam etsin bitsin de. Zaten 20'de 20 yapmışız onu. Yeni etkinlikler açabilsek güzel olacak da. Su ve limon için 4 diyor ama bütün içeceklere 4 alıyor. O ilginç bayağı. Burası bayağı saçma. Neyse. Bizim artık para biriktirmeye de başlamamız lazım ama biriktiremiyoruz bir türlü. Yani şu an etkinlik yapmayacağım ya. Etkinlik bizim zararımız oluyor. Tam 200 altın veriyor ama 4-4 verdiğimiz için bayağı zarar ettiriyor bizi. Bir süre etkinlik yapmayacağım. Yani yeni etkinlikler gelinceye kadar. Etkinlik işine girmeyeceğim. Orası belli oldu. Şunları ben bir göndereyim de. Bunlardan gönderemiyoruz. Yani peynire gönderebilirim ya. Güle güle.
Aynen, etkinlik işi sıkıntı. Gördüğünüz gibi. Yani bu etkinlik bize para getirmiyor. Daha büyük etkinlikler lazım.
Irama kana. Oh, Sarama. Not mashma Julama.
Yani bu belki olabilir de şu olur ya. Şu iyi gibi. Neyse kalsın şimdilik etkinlik. Şu para artıya çıkarsa bugün yine şuradan eleman göndeririz. Bu arada presim yükselirse daha iyi maceracılar gelecekmiş. O güzel bak. 1500 yaparsak güzel olacak. Tabi onun için de para lazım. Şu yemeklere bir zam yapalım ya. Yemeklere zam yapamıyor muyum? Yok, yemeklere zam olmuyor. O sıkıntı bak. Yani şöyle iyi gibi ya. Şöyle şu an iyi. Adam mutsuz mu? Artık mutlu. Adam dedi yeni garson işte. Yeni garsonu da mutlu ettik. Güzel. Tamam, oradan da puanımız geldi. Hemen yeni gün. Yine eksiyle başladık. Etkinlik günlerimiz var ama etkinlik yapmayacağım. Dediğim gibi zarar ettiriyor bizi. Şu aşamada. 9 adet dekorasyona sahip ol diyor.
Olur olur. Olur. Para olsun da olur. Burada niye ünlem var ya? Ben yapmak istemiyorum bir şey. Biz biraz para toplayalım da şu mekanı büyütelim ya. Diğer türlü para kazanmamız zor olacak. Ne oldu buraya? Aşçıbaşı Osman. Tamam hadi hızını arttırdık bunun. Tamam, peynirimiz de geldi. Bu arada peynir miktarı 9'a düştü. Bak 10 veriyordu bu, artık 9 veriyor. Bayağı sıkıntı o iş. Neyse peynirden devam ya. Ne oldu? Peynir seviye atladı. Güzel. Buna gerek yok. Araştırmamız da hallolmuş. Süt, elma şarabı ve bal şarabı ekleyebiliyormuşuz. Daha fazla bitki, doğra masası ekleyebiliyormuşuz. Yani çorbaya geçebiliyoruz. Aslında mantıklı. Şuradan ilerleyelim. Şu ikisini yapalım. Öyle gidelim ileriye doğru. Sonra da çorba açarız bu ikisi bitince. Çorba güzel olur. Ama tabii çorba 100 istiyor. Bizim günlük miktarımız düşük bayağı. Evet, ikinci seviyeye nihayet bir yemeğimiz geldi. Oradan da puanımızı aldık. Bir tane daha gelirse şu elit garson gelecek. Marion. Muhtemelen o da yarın gelir. Ya da bugün gelir. Para durumuna göre de. Gerçi gün bitmiş herhalde. Aynen gün bitmiş. Tamam, hemen hızlıca bir gün daha başlatalım. Evet, 400 küsur para tam yetiyor masraflarımıza. Yani her gün 400'ün üstü bizim cebimizde kalacak. 400 küsuru hep oraya buraya gidiyor. Bayağı sıkıntılı. Yalnız kıl payı gitmiş yani o 1100 olayı. 1100'ü geçememişiz. Muhtemelen yeni çiçekler gelirse anca olabilir. Ya da etkinlik yaparsak şu gelecek. Etkinlik yapalım o zaman ya. Etkinlik istemiyordum ben ama etkinlik yapmaya mecburuz gibi. Bazı fıçılar boşaldı diyor. Hangisi boşalmış? Bira. Şöyle biraz şarap. Biraz bundan. Biraz da bundan koyalım şöyle. Malzemeler eksildi diyor.
Evet. Paramız bitti. En çok çilekle peynir gidiyor. Şöyle meyvelerden de dolduralım. Gelen paralar geldiği gibi gidiyor ya. Yani birikim yapmak bayağı zor. İşte şu yemek fiyatlarını değiştiremememiz birazcık sakat. Bunlar değişiyor, bunlar niye değişmiyor yani? O bayağı bir insan canını sıkıyor yani. Bunlara illa seviye atlayınca fiyat yükseliyor. Ne kadar fazla atarsak o kadar iyi o açıdan. Seviye arttıkça çünkü bunlar zamlanıyor otomatik olarak. Ama bunlar da seviye olmadığı için kendimiz elle zamlıyoruz. Ben şunlara bir tık daha zam atsam mı acaba ya? Bence atabilirim yani. Yani hiç içmeyin daha iyi ya. Bir dakika. Ha, konu etkiliyor bu. Bak su bedava olursa direkt konuğu arttırıyor bu. Bu da arttırıyor. Fiyatlar etkiliyormuş. Peki şu iyi o zaman. Yani zam yapmak yerine indirim yapmak da işe yarıyormuş. Barmen de seviye yükseldi. Buna doldurma hızı verelim. Bir daha mı yükseldi? %41 mutluymuş. Zam yapmasan işi bırakacak diyor. Al sana zam. Yani bak şu para kaldı. Yeni gün deyince bu para gene gidecek. O bayağı sıkıntı. Şu konuk olayını bir ayarlayalım fiyatlardan dolayı. Bir saniye. Suyu bedava yaptık zaten. Yani o değmez. Çok az fark ettiriyor ya bunlar. Bunlar da elimizde olmadığı için herhangi bir şey değiştirmiyor. Yani böyle kalsın ya, boş ver. Neyse. Burada bırakalım. Bir sonraki bölüm devam ederiz. Prestiji biraz yükselttik. En azından eksiye başlamadan günü bitirmeye de başlıyoruz. Birazcık daha dekorasyon artırabiliriz. Daha sonra şu masaları teker teker şu pahalı masalardan yapacağım. Şöyle kaplamalı masalardan ki bunların her bir 150-150 vereceği için şu an bizim 6 masamız var. 900 puan birden buraya ekleyecek. 2000'e geçecek yani o açıdan. O şekilde bir ayar yaparız. Para biriktikçe tabii. Tabii onlar da biraz şunlarla da alakalı buraya da para veriyoruz. Ayarlayacağız ya bakalım. Yeni yemekler geldikçe, yeni yemekler zamlandıkça, özellikle şu yeni içecekler buraya eklendikçe her şey yoluna girecek yani. Şunları henüz açamadık. Ama az kaldı, onlar da gelecek. Araştırmalarımız sürüyor. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın.